Herkese 360 Kodlama kanalından selamlar arkadaşlar. 7. dersimizde karşınızdayız. Bu dersimizde trafik ışıklarını yapacağız. Bir önceki videoda ultrasonik mesafe sensörünü yapmıştık. Hatta ikinci bir sensör bulmuştuk 3 pinli. Fakat araştırdığımda o markasal bir şey olduğu için, yani markasal ne demek? Markaya ait özgü bir üretim olduğu için özel bir üretim sensörü o. Yani genel olarak kullanılan 4 pinli olan dersimizde, 6. dersimizde işlemiş olduğumuz sensördür. O yüzden 7. dersimizde diğer sensörü işleme gereği duymadım. Şimdi 7. dersimize başlayalım. Öncelikle bir tane breadboard alıyoruz. Ardından Arduino Uno R3 kartımızı alıyoruz. Şöyle biraz küçültelim. Bir saniye. Şöyle yapalım. Daha sonrasında ledler alacağız. Trafik lambası 3 ışıklı olduğu için 3'er tane led alacağız. Anot artı katot eksi bacağımız. Bu bilginiz dahilinde olsun. Bir yandan da şöyle direnç bağlayalım artı bacağımıza. Evet. Dirençlerimizi de bağladığımıza göre dirençlerimizin direncini 330 ohm yapalım. Şunu da 330, pardon, 330. LED'imizin yanmaması için, yani zarar vermemek adına. Bunu bireysel kullanımda da göstereceğim zaten. LED'lerimizin rengini değiştirelim. Yeşil olsun. Yeşil olmadı. Neyse, onu yapacağız. Onun dışında şuradan seçiyormuşuz. Ortadaki sarı olsun. Kenardaki yeşil olsun. Diğeri de kırmızı olsun. Evet. Arduino Uno'muzu şöyle çekelim. Dijital pinlerimizi kullanacağız bu noktada. O yüzden şuradan şöyle öncelikle bağlantılarımızı yapalım. Kırmızı renkte 5 volt olan kısımdan Elektrik hattımıza çekiyoruz. Artı hattımıza çekiyoruz. Ardından siyah renge geçip eksi hattımızdan da şu şekilde şunu tekrar kırmızıya boyayalım. Evet. Artı ve eksi hattımızı oluşturduk. Ardından bacakların yani katotların eksi olduğu için bunların her birine eksi bağlamamız gerekiyor. Bunu da şuradan tekrar siyah seçerek şuradan bu şekilde hepsini eksi bacağına bağladık. Şimdi yaptığımız küçük bir hata var burada. Biz trafik ışığı yapacağımız için bu ledlerin zamanlayacağımız için o yüzden burada bir artı kullanmamıza gerek yok. Bunların artısı dijital pinlerimizden geleceği için buradaki 5 voltumuz gereksiz bir bağlantı oldu. Yine her zaman bu şekilde kendinize alıştırın yapın. Ama bu projemizde bize 5 volt kanalı yani artı kanalı lazım olmayacak. Bu yüzden burayı siliyorum. Ardından buradan şöyle yapalım. Renk renk yapalım. Yeşil buradan aldık. Bu direncimize bağladık. Çünkü bu yeşil ledin direncinin bağlantısı olacak. Buradan şu şekilde buradan ikinci pine bağlayalım. Dijital 2. Şöyle. Tamamdır. Ardından sarı rengine geçerek, pardon, şu yeşilde kalsın. Şuradan tekrar sarı. Şuradan çekiyorum. Şu şekilde. Bunu da D3'e bağlıyorum. Son olarak da kırmızı ledimizi bağladıktan sonra kod kısmına geçeceğiz. Böyle. Evet. Şimdi tüm bağlantılarımız yapmış bulunmaktayız. Şöyle gösterelim. Burada ne yaptık? Eksi hattımızı GND kısmımıza kartımıza bağladık. Ardından her eksi bacağını ledimize bağladık. Bu yanda hiçbir sıkıntı yok. Peki diğer artı yönünde ne yaptık? LED'lerimizin gelen akım doğrultusunda yanmaması için direnç bağladık. Ardından bu dirençleri dijital pinlerimize bağladık. Ardından da şimdi kodunu yazacağız.
Kod kısmımızı buradan panelden açtığımızda bu şekilde bize blok kodlar çıkacak. Bunları da yapabilirsiniz. Eğer Scratch bilginiz varsa buradan da blok kodlama yapabilirsiniz. Ardından ben sadece metin koduna geçiyorum. Buradaki emin misiniz uyarısını evet diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kodumuz gelmiş bulunmakta. Void setup kısmına her şuradaki bağladığımız 2, 3 ve 4. pinlerimizi tanımlayacağız. Neden 0 ve 1 kullanmadık? Bunlar genelde haberleşme pini olarak kullanıldığı için, yani TX ve RX diğer kartlarla haberleşme kanalı olduğu için her zaman boş bırakıyoruz. Çünkü herhangi bir haberleşme yapacağımız zaman buradaki devreyi bozmak zorunda kalmayalım. Bu birinci kuralımız olsun. Ardından programlama kısmına geçtiğimizde buradaki pinlerimizi hızlıca tanımlayalım. Öncelikle buraya LED build yerine konuşamadım. İkinci pinimizi tanımlıyorum. İkinci pinimiz bir çıkış pini olduğu için output olarak tanımlıyorum. Ardından yazılımcı üşengeçtir deyip kopyala yapıştır ile devam ediyorum. 3 tane pinim olduğu için ben 3 tane çıkış tanımladım. Ardından bu pinleri de değiştirdikten sonra hepsini ayarlamış oldum. Şimdi daha ardından burada yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Setup kısmı tamamlanmış oldu. Void loop kısmında ise Digital Write kısmında LED built-in yerine öncelikle yanacak olan, yani yeşil ledimiz yanacak. Yeşil ledimiz 2'ye bağlandığı için burada öncelikle ikinci ledimizi high. Bu high yerine 1-0 kullanabilirsiniz. High açık, low kapalı anlamına geliyor. Yani burada 1 kullanıp burada 0 kullanabilirsiniz. Ama program bunu algılıyor mu? Burada bakacağız. Ardından şuraya 3. pinimi bağlıyorum. Şunu tekrar kopyalayıp tekrar yapıştırıyorum. Buraya da 4. pinimi yapıştırıyorum. Hepsi buradaki delay 1000, yani 1000 milisaniye olduğu için 1 saniye yapar. Birbirleri arasında bekleme süresi 1 saniye. Ardından bir hatamız yoksa eğer bir bakalım. Bir hatamız var. Parantez hatamız var. Tamam. Şu an gördüğüm kadarıyla olmuş olması lazım. Pardon. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü LED'i aç kapa yapmadık. Öncelikle 2'yi burada kapatıyoruz. Daha sonrasında 3'ü açıyoruz. Şuraya tekrar yapıştırıyoruz.
Bu şekilde. Üçüncü pinimizi açtık. Üçüncü pinimizi kapattık. Bir saniye kapalı kaldı. Tabii ki de trafik lambasındaki süre daha farklı ama biz burada temel mantığı kavratmak amacıyla bunu yapıyoruz. Hepsinin arasında bir saniye var. Ardından şuradaki üçüncü pinimizi 4 olarak çeviriyoruz. Dördüncü pinimizi 1 olarak, yani high olarak yakıyoruz. Daha sonra tekrardan buraya low yerine 0 kalıyor. 3 yerine 4'ü çevirdiğimizde, evet, temel olarak ne yaptığımızı tekrardan bir göz geçirelim. Void setup kısmında programımızdan çıkacak olan pinlerin hepsini tanımladık. 3 tane pinimiz vardı. Bunlar ikinci, üçüncü ve dördüncü dijital pinlerimiz. Bunları output yani çıkış pini olarak tanımladık. Ardından void loop kısmında ikinci pinimiz yani yeşil pinimizi yaktık. Ben niye dondum ya? Bir saniye. Kırmızı, sarı, yeşil doğru. İkinci pinimiz yani yeşil renkli ledimiz 1 olarak, yani burada high kısmını dediğim gibi şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde her iki türlü de yakmış oluyorsunuz. Bu daha kısa olduğu için ben bunu kullanıyorum. Öncelikle ledimizi yaktık. 1000 milisaniye yani 1 saniye yandı. Ardından ledimizi yani ikinci sıradaki ikinci pinimizdeki yeşil ledimizi kapattık. Kapanma süresi 1 saniye. Ardından üçüncü pinimizdeki yani sarı ledimizi 1 saniye boyunca açtık. Ardından yine sarı ledimizi 1 saniye boyunca kapattık. Ardından kırmızı ışığımızı yani dördüncü pindeki ledimizi yaktık. Yine 1 saniye. Ardından kapattık. Yine 1 saniye. Peki bundan sonra ne olacak? Burada loop olduğu için döngüye girecek. Tekrar başa saracak. Eğer anlatımımızda ve yapmamızda bir sakınca yoksa simülasyonu başlatalım. Gördüğünüz gibi yeşil yandı, kapandı. Sarı yanıyor, kapandı. Kırmızı yandı, kapandı. Tekrar döngüye girdi ve yeşil, sarı ve kırmızı olarak devam ediyor. Tabii ki de trafik ışıklarındaki süreyi hesaplayarak, çünkü kavşaklarda ve dörtlü yollarda hepsinin birbiriyle olan bağlantısı farklı olduğu için bir sonraki dersimizde daha kapsamlı bir şekilde bu birbirleriyle orantılı bir şekilde iki tane trafik ışığı, daha sonra üçüncü, daha sonra dördüncü trafik ışığına kadar çıkaracağız. Bir sonraki 8. dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.